Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza Manisa'dan başlıyoruz. Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Gelmemizin nedeni ise Habaş'ın ticari araç üretim tesisi. Yaklaşık bir ay önce imalata başladı ama biliyorum içeride bizim çok ilgimizi çekecek yüzde yüz elektrikli ticari araçlar var. Testleri tamamlanmış olan bir de hidrojenli otobüs var. Fabrikayı ilk gördüğümde gerçekten de bizim beklentimizin çok üstünde bir yer olduğu imajına kapıldık. Şimdi isterseniz içeri girelim. Habaş Otomotiv Genel Müdürü Hüseyin Bey bizi bekliyor. Kendisinden fabrika ile ilgili bilgileri alalım. Ayrıca önemli ürünleri tek tek tanıyalım. Habaş Ticari Araç Üretim Tesisi'nin içine girmiş bulunuyoruz ve gerçekten de çok etkilendiğimizi söylememiz lazım ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Bütün bu yapılan işin mimarı e, Habaş Otomotiv Genel Müdürü Sayın Hüseyin Urkun Bey ile beraberiz. Hüseyin Bey, gerçekten çok etkileyici bir fabrika. Ben de o kadar çok merak ediyordum ki gelip görmek bugüne kısmetmiş. İnanın bana geldiğimize değdi. Bize bir hem Habaş grubunu hem Habaş Otomotiv'i bir de bu fabrikanın geçmişini nasıl bu seviyeye getirdiniz bir anlatabilir misiniz? Bize biraz uzun oldu ama gerçekten çok merak ediyoruz.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz Saffet Bey.
Sağ olun.
Ee, zevkle izliyoruz programlarınızı zaten.
Sağ olun. Sağ olun, eksik olmayın. Büyük gurur benim için.
Evet, Habaş'ın gene büyük bir projesine gelmiş oldunuz. Kendi gözünüzle gördünüz. Çok kısa bir süre önce başladık biz bu projeye. üç yıl gibi bir zarf, süre zarfında çıkarttık bunu.
Hı hı.
Tabii öncelikle e, kurucumuz Hamdi Başaran Bey'e şimdi e, minnetle anıyoruz kendisini, rahmetle anıyoruz.
Hı hı. Allah rahmet eylesin. Hı hı.
bin dokuz yüz elli altı yılında başlattı bu e, Habaş grubunun temelini atarak başlatmış oldu.
Evet.
Şimdi e, ikinci jenerasyon Mehmet Başaran Bey, şu andaki lokomotifin başındaki kişi, C E O'muz, patronumuz.
Evet.
Onun önderliğinde bu gördüğünüz muhteşem tesisi Türkiye'ye kazandırmış olduk tekrardan.
Hı hı.
Ali Ağa Demir Çelik sektörümüz. Burada her türlü demir çeliği üretiyoruz. beş milyon ton Sıvı demir çelik üretimiyle başladı. Şu andaki kapasite artımıyla on milyon metreküp demir çeliğe çıkarmış oldu. Üretim kapasitesine çıkarmış olduk.
Hüseyin Bey, inanılmaz rakamlar yani.
Evet, burada her türlü inşaat demiri, saç üç milimetreden başlayıp otuz milimetreye kadar her türlü sacı yapabilme kapasitesine sahip. Zaten şu görmüş olduğunuz ürünlerde az sonra anlatacağız teknik bilgilerini.
Evet.
Bu saçların tamamı da bu özelliğe sahip olan tüm e, mamullerimizi de demir çelik fabrikamızdan temin etmekteyiz. M C altı yüz elli kullanıyoruz. Yani hiçbir üründe olmayan demir çeliği kullanıyoruz. Dolayısıyla e, kendi avantajımız bu.
Çok iyi.
Birincisi bu. Gaz, bildiğiniz gaz sektöründeyiz. Her türlü endüstriyel gaz üretimi de yapıyoruz.
Gazı da iyi biliyorum. Evet.
E, bunların içerisinde e, hidrojen gazı var. Az sonra tanıtacağımız hidrojenli araçlarımız var. Tabii şimdi içinde bulunduğumuz sektör var. Otomotiv sektörü var. Bu otomotiv sektörünün içerisinde de gördüğünüz gibi ticari araçlarla başlamış olduk. Ağır ticari araçlar, toplu taşıma grubu ve hafif ticari araçlarımız var. Çiğli'de iki tane organize fabrikamız vardı. O organize sanayide bir tanesinde Ar-Ge ve geliştirme Ürge merkezi yaptık.
Evet.
Diğerinde de prototiplerin üretimi, testi ve belgelendirmesi gibi işlemlerini yaptık. Ar-Ge merkezimizde yaptığımız tasarımlar, dizaynlar şu gördüğünüz fabrikaya taşınmış oldu. Bu fabrikaya da üç ay önce biz henüz taşındık.
Anladım.
Tamamen faaliyete geçtik. Bu fabrikanın yapısını anlatayım öncelikle size.
Lütfen. Çok isterim.
Öncelikle çok yüksek olmasının sebeplerinden bir tanesi üç boyutlu üretim yapabilmemiz, havai hatları teşkil etmemiz ve buradaki akışı düzgün doğrusal sağlayabilmemiz için burada on tane holümüz var. on tane holün dört tanesi montaj hatları için, bir tanesi karoseri ve gövde için, bir tanesi boyahane ve kataforez için, bir tanesi pres hattı için, bir diğeri de makina ve malzemelerin temini için. Şimdi bu dört tane holde de üç tane üretim hattı var. yüz elli metre uzunluğunda flexible üretim yapabilme kapasitesine sahibiz.
Anladım.
Bu yüz elli metreyi S veya Z şeklinde yaparsanız dört yüz beş yüz bir kilometreye kadar üretim hattına sahip olmuş olursunuz.
Tabii.
Yani esnek bir üretim tarzı var burada.
Hüseyin Bey, bu fabrikanın akış planını gördükten sonra siz e, kaç senedir e, ticari araç imalat işindesiniz? Tabii Habaş'tan öncesini de katarak söyleyeyim.
Benim yaklaşık evet otuz iki yıldır bu sektörün içerisindeyim.
otuz iki yıldır.
Genç mühendisliğimden başladım.
E, sıfırdan fabrika kurdum. İkinci fabrikayı yurt dışında kurdum. Üçüncü fabrikada burada, evet.
Romanya'da değil mi? Hı hı.
Üçüncü fabrikayı da burada kurdum. Dolayısıyla en son teknolojilere ait, en son tecrübelere sahip bir sürü arkadaşımla beraber buraya geldim.
Hı hı.
Ee, sağ olsun Mehmet Bey'in de desteğiyle, büyük desteğiyle bu fabrikayı kurmuş olduk. altmış altı bin metrekare kapalı olmak üzere toplamda yüz bin metrekarelik bir alanımız var. Bunun yirmi iki bin metrekaresi de yer altında bir tesisimiz var. Şu anda başlangıçta üç yüz kişiyle biz bu istihdamı sağladık. Tedarikçi firmalarımız altı yüz taneden en az onar kişiden düşünseniz altı bin kişi istihdam etmiş oluyor. Biz üç yüzle başladık.
Doğru.
Şu anda bine kadar çıkabiliyoruz burada. Tamamen tam full devam ederse üretimler bin kişi civarında bir istihdam sağlamış olacağız.
Fabrikada çok önemli ürünler var. Mesela bizim ilgimizi çeken en başta e, çekicimiz, daha sonra hidrojenli otobüsler ve elektrikli araçlar var. Yani bunlar çok ilgimizi çekti özellikle. Bir söyler misiniz bize neler üretiliyor burada?
Tabii ki dediğimiz gibi Ar GE'mizi, mühendisliğimizi, tasarımımızı ve hesaplarımızı kendimiz yapıyoruz. Kendi mühendisliğimizle yapıyoruz. Bu ürünlerimiz de onlardan bir tanesi. Burada çeşitli komponentlerde uluslararası firmalarla çalışıyoruz. Bunun güç ünitesi Mercedes-Benz, Daimler firmasıyla çalışıyoruz.
Tabii ki. Evet.
Mercedes motor ve şanzımanı onlardan tedarik ediyoruz. Diğer tüm tasarımları, dizaynları bizim kendimize ait. Ee, sign-off'larını, testlerini de o arkadaşlarla beraber yapıyoruz. Şu anda e, gördüğünüz bu aracımız yeni nesil bir kabinimiz.
Çok güzel.
Diğer eski nesil kabinlerimiz de var ama onlar da e, kendi alanlarında sekiz çarpı iki diye geçer, kırk ayak diye geçer. Bu dört çarpı iki diye geçiyor.
Anladım.
Uluslararası taşımacılık da yapabiliyoruz. Çok daha konforlu bir aracımız. Daha sonra e, otobüs grubunu da size tanıtacağız.
Hidrojene öncelik vermenizin bir nedeni de bilmeden soruyorum. Aynı zamanda Habaş'ın Türkiye'nin en büyük hidrojen üreticisi olması mıdır? Yani hidrojene çok yakın bir grup esasında.
Evet. Tabii ki gaz üretimini kendimiz yapıyoruz. Dolum istasyonlarını kendimiz yapıyoruz. Ve aracı üretimini de kendimiz yapıyoruz. Burada fuel cell teknolojisi kullanıyoruz hidrojeni de. Ee, tüplere depoladığımız hidrojeni fuel cell'de elektriğe çevirip elektrikli olarak da yürütüyoruz aracı.
Çok güzel vallahi yani. Çok güzel. Bir de yüzde yüz elektrikli var değil mi?
yüzde yüz elektrikli var, evet.
Çekici şu anda hem otobüste.
Hem çekicide hem otobüste, hem on iki metrede hem de sekiz metrede yüzde yüz elektrikli araçlarımız var.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Arkadaşlarla detayını konuşuruz ama yüzde yüz elektrikli e, çekici Türkiye'de herhangi bir yerde kullanılıyor mu şu anda?
Evet, elektrikli aracımızı verdiğimiz bir firmamız var. O firmada şu anda çalışıyor aracımız. Yük taşıyor. yirmi beş otuz bin kilometrelerde test ediyoruz. Şu anda e, prototiplerini de yapmaya başladık. Seri üretime de girmiş vaziyetteyiz.
Vallahi yepyeni bir araç için yirmi beş bin otuz bin kilometre de az değil. Yanımızda yine çok değerli bir konuğumuz var. Murat Çolak meslektaşımızla beraberiz. Kendisi Tasarım ve Test Değerlendirme Müdürü. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Steel Power. Çok da güzel isim var.
Çelik gücü.
Evet, çok merak ettiğimiz bir e, araç. Bize genel olarak bir özetleyebilir misiniz aracı?
Tabii memnuniyetle anlatırım.
Her şeyden önce elinize sağlık tabii.
Çok çok mersi. Ee, öncelikle e, Habaş Otomotiv grubunun bir parçası olmaktan e, gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Sizi de burada görmekten mutluluk duyuyoruz.
Sağ ol kardeşim, çok teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz.
Eksik olma.
E, aracımız Steel Power dediğiniz gibi e, ve biz çelik üreticisi olarak e, tabii ki en önemli özelliğimiz çeliğimiz. E, çelik olarak M C altı yüz elli kullanıyoruz ve altı yüz elli megapascal e, akma dayanımına sahip e, yüksek e, kalitede bir malzeme. E, ve e, çekicide biz yıllarca bunu gördük, bu tip ihtiyaçların e, fazla olduğunu. E, çeliğin kendi üreticisiyiz, e, her türlü delme, kıvırma ve benzeri işlemlerini burada e, kendi bünyemizde yapıyoruz. Zaten bu tesisimiz entegre bir tesis. Her şeyiyle e, Türk sanayisine hizmet vermek için kurulmuş bir şirket. Aracımız üç yüz doksan K V ve üç yüz elli K V motor gücünde iki farklı seçenek sunuyor. Ee, dediği gibi Hüseyin Bey'in e, Mercedes ile bir işbirliğimiz var bu konuda. Aynı şekilde e, vites kutuları da Mercedes, e, otomatik otomatize edilmiş e, bir e, yüksek teknoloji ürünü.
Vites kutuları da Mercedes değil mi?
E, aracımızın birçok komponenti dünyaca veya Türkiye'de e, değer görmüş, e, iyi konumlanmış firmalardan seçilmiş durumda ve şu an yeni işbirliklerine de e, açığız. E, çeşitli firmalarla da görüşmelerimiz var. Fren sistemi, dingilleri e, olsun, e, aracın e, birçok aksamı bu firmalardan temin ediliyor.
Anladım.
E, aracımızın e, en büyük özelliği yeni nesil bir kabine e, sahip olması, geniş, e, içeride sürücüye konforlu bir e, alan sunan e, Buzdolabı, e, Webasto ve benzeri ihtiyaçlarını, e, ısıtıcı ihtiyaçlarını sağlayabileceği ve benzeri opsiyonlarla donatılmış e, bir araç. E, yakıt depomuz altı yüz elli litre ve ilave e, depo e, takma işi imkanımız burada mevcut. E, damper uygulamaları için e, P T O uygulamamız mevcut. E, bunun yanı sıra hava tüplerimiz e, yine alüminyum, yakıt depomuz alüminyum. Aracımızın e, taşıma kapasitesi kırk dört ton. Gerek Gerek yurt içi gerek yurt dışı homologasyon çalışmalarını tamamlamış durumdayız.
Çok ciddi bir kapasite tabii.
üç yüzün üzerinde e, komponent ve sistem onayını aldık. E, e, aracımızın bir özelliği de e, yakın zamanda e, devreye giren, Avrupa'da ve Türkiye'de devreye giren e, C S R dediğimiz genel güvenlik e, standartlarına uygun olması.
Ha.
Bu kör nokta uyarısı olsun, e, hareketli e, kişilerin, e, bisikletin, e, yolcuların, e, yayaların görülmesini sağlayan sistemler, geri viteste e, görülmesi gereken e, sistemler. Kamera radar sistemleriyle zaten uygulanmış bir araç.
Evet.
Bunlara A E B S, L D V S, şerit takip ve e, acil uyarı, çarpma uyarısı.
Yani neredeyse otomobillerde olan bütün elektronik güvenlik destek sistemleri burada da karşımızda.
Aynen, aynen. Geçmişte otomobillerde gördüğümüz özellikler artık e, kamyonlarda ve ticari gruplarında da e, zorunlu hale geldi.
Tabii.
Ve bütün bunlar için de yarış halindeyiz. Her sene yeni gelen e, regülasyonlar nedeniyle e, her seferinde yeniden bir çalışmaya başlamak durumundayız.
Murat Bey, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çok görmek istediğimiz bir aracı buraya getirdiniz. Testleri devam etmekte olan elektrikli çekici. Bütün test ekipmanları da üstünde. Bize kısaca bu konuda da bilgi verebilir misiniz?
Tabii vereyim. E, teşekkürler iltifatlarınız için.
Sağ olun.
E, bu da yeni e, ürünümüz e, Steel Power E, elektrikli çekici. E, elektrikli çekicimiz e, bizim e, dört yüz on kilowatt gücünde e, motora sahip ve e, batarya kapasitesi olarak üç yüz yirmi kilowatt saatlik bir batarya e, hacmine sahip. Aktarma organları ve, e, ve diğer e, komponentler diğer çekicimizle benzer olmasına rağmen bunun en büyük avantajı sessizliği, çevre dostu olması. Bu motorla ve batarya kapasitesiyle e, dört yüz kilometrelik bir menzil sunuyor kullanıcıya. E, batarya kapasitemiz gene bizim bu terzi usulü dediğimiz tailor-made e, müşterinin ihtiyaçlarına göre belirlenebiliyor. Ağırlık olarak da bizim kullandığımız bataryalar e, araca ekstra bir ağırlık getirmiyor. Normal çekicimizin ağırlığı neyse bunda da benzer ağırlıkları yakalayabildik. Gene daha önceki motor ve şanzımanın e, yerini burada bataryalar ve e, gene elektrikli motor e, grubu alıyor.
Aa, bu çok önemli bir şey. Benim için de çok önemli bir bilgi oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yani içten yanmalıyı Elektrikli olarak imal ettiğinizde hemen hemen yaklaşık ağırlığı yakalıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bu çok önemli bir bilgiydi. Bunu daha detaylı da konuşuruz Murat Bey.
Benzer durumumuz otobüslerimiz için de geçerli. Otobüslerimizde de dizel versiyonları ve elektrikli versiyonlar arasında ağırlık, boş ağırlık farkları çok düşük seviyede ve bu da zaten yolcu taşıma kapasitemizi olumlu yönde etkiliyor.
Ee, nasıl müşterilerin yaklaşımı nasıl? Onu da çok merak ediyorum. Gerçi şu anda test aşamasında ama mutlaka bir diyaloğunuz vardır.
Evet. Evet.
En azından daha önce dizel e, olanı kullanan insanlarla bunu konuşuyorsunuzdur.
Evet, bazı müşterilerimiz bu konuda çok hassas. Özellikle meyve, e, sebze taşıma ve çeşitli e, soğuk hava yapılarından e, nakliye yapan firmalarda e, özellikle bu aracın e, kullanılması e, önem taşıyor.
Tabii. Tabii bir de şehir merkezlerinde falan sıfır emisyon çok anlamlı.
Evet, evet. Özellikle tabii elektrikli olması şu an Türkiye'de ve dünyada biraz elektrikle ilgili sıkıntılar var, şarj sorunları var ama en azından e, firmaların kendi tesislerine kuracakları e, şarj istasyonları sayesinde e, sabah şarj, akşam şarjla e, bunu yolda şarj etmeden e, e, şehir içi mesafelerde kullanabiliyorlar.
Ya hidrojenli otobüsü de gerçekten çok merak ediyoruz Murat Bey.
Evet, on iki metre otobüs segmentinde e, yeni otobüsümüz, hidrojenli otobüsümüz. E, Bu başlangıçta elektrikli bir otobüs, e, saf elektrik e, otobüs fikriyle ortaya çıktı. Yine e, sekiz adet bataryası bulunan e, ve bize dört yüz kilometrenin üzerinde menzil sağlayan e, bir şehir içi ulaşım aracı olarak yapı, tasarlandı. E, Şimdi daha sonraki aşamada tabii bu elektrikte şarj sorunları sebebiyle artık trend e, hidrojenli araçlara doğru yöneldi. Biz aynı zamanda hidrojen üreticisi olduğumuz için zaten öncelikle Öncelikle zaten kendi ihtiyaçlarımızdan çıkan bir e, kamyon üretimiyle başladık ve daha sonra otobüs segmentinde de bunu uyguladık.
Evet. Evet, o çok çok örtüşüyor sizle.
Gene e, bizim bunu da kullandığımız gene dört yüz on kilowattlık bir e, elektrik motorumuz var.
Evet.
Hidrojeni e, elektriğe çeviriyoruz.
Evet.
Bataryaları şarj etmeye gerek duymuyoruz.
Şimdi burada izleyicilerimizin çok daha iyi anlaması için, çünkü çok sizin uzmanlığınızdan da faydalanmak istiyorum açıkçası. Aslında elektrikli bir araç. Söylediğinizi açalım biraz. Elektrikli bir araç ama lityum iyon ağır bir batarya grubuna sahip değil. Onun yerine yakıt hücrelerine sahip veya hücresine sahip ve bunu da siz hidrojen tanklarıyla besliyorsunuz.
Evet, evet.
Hidrojeni veriyorsunuz yakıt hücresine, elektrik enerjisi elde edip bunu da e, o aracın hareketinde elektrik motorunda kullanıyorsunuz.
Evet. Hidrojen olması bize şöyle avantaj sağlıyor.
E, nispeten daha ağır olan e, bataryalar elektrikli araçta bunda daha az e, kullanılıyor. E, yukarıda sekiz adet e, hidrojen tüpümüz var, karbon fiber. E, bunların her birisinin litresi yüz yetmiş sekiz litre. Toplamda bin dört yüz yirmi dört litrelik bir e, hacmimiz var. otuz beş kilo bir e, hidrojeni taşıyabiliyoruz. Yine aracın e, ağırlık olayında gene e, daha önce bahsettiğim gibi e, yolcu kapasitesini düşürecek herhangi bir e, olumsuzluğa sebep vermiyor.
Bugün Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde Habaş Ticari Araçlar Üretim Tesisindeki programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Hüseyin Bey, e, çok güzel, çok memnun olduk bu fabrikayı görmekten ama size birkaç en son soru sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Otomotiv grubu olarak toplam yatırımınız ne seviyede?
Ticari araç grubu ve binek grubunda bir milyarın üzerinde, bir milyar doların üzerinde biz yatırım yapmış durumdayız. Demir çelik fabrikaları ve diğer fabrikalara da yaptığı tonlarca yatırım var.
Otomotivle ilgili. Hı hı.
Sadece otomotivle ilgili bir milyardan bahsediyorum ben.
Evet.
Devam ediyor. Türkiye Mehmet Bey yatırımını yapmaktan geri çekinmiyor. Devam ediyor yatırımımıza.
Vallahi bunu duyduğumuzda da çok memnun olduk. Peki bir de şunu sormak istiyorum. Bu fabrikanın kapasitesi stratejik olarak düşündüğünüzde ne planlıyorsunuz? Buradan kaç tane araç çıkacak yılda? Tam imalata başladığı zaman, o seviyeye geldiği zaman.
Az önce anlatmıştım sizlere.
Evet.
Burada dört hol var. Her holde üçer tane üretim hattımız var. Ve bunlar çok flexible, çok esnek üretim tarzı, yalın üretim tarzı. Burada toplamda on bin ticari araç üretebiliyoruz. Hafif ticari araç olarak da on beş bin adet yıl olarak araç üretebiliyoruz.
Ona göre planlandı.
Ona göre planladık. Ona göre malzeme akışları gördüğünüz gibi derinliğine ve çok rahat şekilde malzeme akışları sağlanabiliyor. Havai hatlar kurabiliyoruz. Çok fazla yüksek olduğundan dolayı ve işçiler de çok rahat şekilde çalışabiliyor.
Hı hı. Peki fabrikayı genel olarak konuştuk. Bir de size satış ve satış sonrasıyla ilgili e, bir soru sormak istiyorum.
Hı hı. Evet.
İmalatı gördük. E, bu araçların satışını nasıl organize ediyorsunuz? Satış sonrasını nasıl organize ediyorsunuz?
Evet, güzel bir soru. Şimdi satışımızı şu anda merkezden yapıyoruz. İnternet üzerinde ve merkezde bir satış teşkilatımızı kurduk. Oradan satışımızı yapıyoruz. on bir tane büyük şehirde kendimize ait servisler kurmayı planlıyoruz. Diğer servisleri de yetkili servis olarak tayin edeceğiz. Toplamda yedi bölgede yirmi beşin üzerinde servisimiz olacak.
Efendim e, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Manisa e, Sanayi Bölgesi'nden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.
Çok saygılar sunuyoruz. Selamlar.